Uzun zaman sonra bir alışveriş videosuna daha hoş geldiniz.
Hayır, gözlüğümü ver.
Gözlük mü? Al. Olsun, bir şey olmaz.
Hemen hemen.
Böyle devam edebilirim bence şu anda. Gözlüğümü çıkardım. Ve hemen direkt anne gel. Gel direkt buradan gidiyoruz. Bugün çok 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 hızlı bir alışveriş yapacağız.
Nereyi gördün kim bilir. Sakın beni batırma bugün bak.
Çünkü yarın dayımlar geliyor. Ondan sonraki gün bayram. Dayımlar gelecek diye eve gideceğiz. Daha börek yapacakmışız, tatlı yapacakmışız, evi temizleyecekmişiz. Annem böyle dedi. Annem normalde hani eve yardım için, temizlik için yardım için birini çağıracaktı. O da köye gidiyormuş şansı bugün. O yüzden onu çağıramadı. O yüzden bize kaldı. O yüzden biz yapacağız şimdi. Şimdi hazır mısın? Gezelim. Aa, sen beni çek. Tam elbiselere bakarken anneme dedim ki anne ne olur bundan alayım. Anne bundan istiyorum.
Allah seni iyi Mükremin'e benzeyeceksin.
Anne ne olursun. <laughs> Ne olursun bana bundan. Ama bakın. Nasıl? Mavi mavi parlıyor, gördünüz mü? Şimdi böyle kargo pantolon bulduk iki tane. Biri yeşil, biri gri.
Dene bence.
Bence yeşil daha güzel. Bence aklımızda bulunsun. Şimdi Pull&Bear'daydık ve gerçekten bir şey bulamadım. Ya gerçekten her şeyi sömürdüler ya da ben gerçekten hiçbir şey beğenemiyorum ya da gerçekten her şey çok kötü. Ben gerçekten bir şey bulamadım. Yani okey bak rengi çok güzel ama neden bunu daha güzel yapmıyorsun? Rengi niye bu kadar güzel? Kendisi neden bu kadar çirkin? Anladın mı yani neden?
Tası olsa
Bunu ilk gördüğümde dedim ki direkt. Keşke dedim etek olsa çok güzel olur dedim ama elbise. Mini bir elbise ama yine de çok güzel.
biraz uzun olsaymış çok güzel.
Baksana fırfırlarına bak.
Çok tatlı.
Pıç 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 fırfırlara bak.
Vallahi.
Buldum bir tane siyah etek. Hadi ona doğru gidelim. Aha, o zaman saç gibi. Aa anne. Anne. Ben bunu istiyorum.
<laughs> Zeynep kendine çok güzel yazlık bir kombin buldu.
Teşekkür ederim. Çok güzel olmadı mı?
Ama çok güzel değil mi? Ya bunu almak lazım.
Yanmış.
Bir ay sonraya falan kalsa alırdık belki.
Ama tam yüzümle çok uyumlu bir şey olmadı mı? Tam yüzümle çok tatlı şey uyumlu oldu. Ben bunu yine terliyorum.
Hı.
Terledim. Şimdi böyle deri bir şort buldum. Yani bayram yarın olmaz ama bu denememe engel değil gerçekten. Bunu denemek istiyorum. Anneciğim tutar mısın? Ve şurada batikli bir şey gördüm. Batik. Batik.
Aa, çok tatlı ama.
Oh.
Denemek ister misin?
Aa.
Çok üstü çok şey ama.
Sence dener miyim ben onu? Anne. Anne. Kısaymış. Anne <laughs> geri geç. Şimdi müzik kısılmışken annem bunu değerlendir diyor, tamam mı? Şimdi iki tane etek buldum. Biri bu.
Şu anda Zara'dayız merak edenler için.
Şey şurada. Şort etek. Yok canım, Stradivarius neyse. Zara'dayız. Bu şort etek. Altı bildiğiniz şortlu. Şortunu gösteremedim. Şort etek. Bu da şort etek. İkisini denemek istiyorum. Bir de az önce anneme verdiğim deri şort var. Onu da denemek istiyorum. Deneyeceğim. Buyur anneciğim, tutabilirsin.
Bir de denediğinde görürüz Zeynep'ciğim bunları.
Anne ellesene bir. Elle çok güzel.
Kış olması alınır. Yaz olması alınır.
Kış olmasın. Hı? Şimdi beyaz bir şey vardı ya, böyle şort etek, böyle inek desenine benziyor. O çok kötü oldu. O yüzden onu hiç videoda <laughs> göstermiyorum. Çünkü çok bayağı kocaman bir kadın gibi gösterdi. Bu altımdaki de okey ama yani bayram bizim bayram yerine göre, yani yerine göre giymek lazım derler ya. Bilemiyorum. Sanki bir de böyle değişik, yani verdiğim paraya değmez gibi. Bunu deneyeceğim. Bu çok güzel. <gasps> Ne güzel duruyor. <laughs> Ne güzel duruyor. Şuna bakın. Kesinlikle bunu denemeliyim. Yandan bu şekilde duruyor. Nasıl gösterebilirim? Nasıl bakabilirsiniz ki? Şöyle. Böyle. Ve son olarak şöyle bir elbisemiz var. Bu elbiseyi de deneyeceğim. Hazır mısınız? Denedim. Ama olmadı. Ya oldu ama benim hoşuma gitmedi. Yani böyle. Bakın. Normal. Arkası kötü. Arkası hiç hoşuma gitmedi. Özellikle yandan duruşu da kötü. Yani çok saçma bir kalıbı var. Mesela buraları neden böyle? Anladın mı? Buraları, buraları, her yeri olmuş ama sadece burası çok saçma duruyor bence. Yani bakar mısınız? Hoş değil. Bir değişik duruyor yani. Bir çok çok değişik gösteriyor vücudumu. O yüzden bunu giymeyeceğim. Şimdi annem dedi ki bunu, bir bunu, bir de bunu siyah deri pantolon, deri şortun üstüne bunları denemeni istiyorum. Şimdi bunları teker teker bunları deneyeceğiz. Yani gerçekten bu hayatta bu şortun üzerine giyeceğim en son şey bu tişört olabilir. Aşırı kötü gösterdi. Gerçekten bunu hiç giymeyeceğim. Hiç düşünmüyorum. Ve diğerlerini denemeyeceğim bile. Anneme götürdüm hatta, denemeyeceğim o kadar. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Bunu almayı düşünüyoruz. Annem de ben de. Ama babam bu arada bana yaralı Mahmut diyor. <laughs> Yaralı Mahmut diyor. Çünkü dizim falan yara. Buramı kestirmiştim. Estetikliğe bakar mısınız? Oramı kestirmiştim geçen gün. Her yerim yara bere içinde. Sürekli düşüp kalktığım için, çok hareketli olunca sürekli düşüp kalkıyorum. Bir yerlerim çiziliyor sürekli. O yüzden öyle yara bere oldu. Yaralı Mahmut diyor. Benim de dalga geçiyor her neyse. Şort istiyoruz ama bayram yerine bunu uydurabilir miyiz bilmiyoruz. Hatta belki bunu bayram yerine giymeyebilirim bile, bilmiyorum. Hiç emin değilim. Neyse, üzerime bir şey bulacağız. Şimdi bunun üzerine bir şey bulacağız. Belki bayram yerine pantolon bulabiliriz. Hatta belki evdeki pantolondan birini giyerim. Üzerime sadece bir tane tişört bakarım. Bak bu fikir güzel. Bunu anneme hemen söylemeliyim. Şimdi ben hemen üzerimi değiştireyim. Sonra annemin yanına gidelim. Şu anda Koton'a girdik. Bu arada tamam, gözlük hemen. Gözlüğümüzü aldım. Şuraya atıyorum bir saniye. Evet. Şu anda Koton'a girdik.
Şimdi biraz.
Koton'dayız.
Ve bundan önce Zara'ya girdik. Zara'dan çıktık. Waikiki'ye girdik. Waikiki'de anneme eşofman falan bakıyorduk. Olmadı, o yüzden vazgeçtik. Şu anda herkes bize bakıyor. Hala alışamadılar. Orası çok ayrı bir konu. Şu anda çok utandım her neyse. Waikiki'de gerçekten hiçbir şey yoktu. Bir tane bir şey beğendim. Etek. O da onun için gerçekten kocaman bir kadın olmam gerekiyordu. Yani şu anda benim yaşıma uygun hiçbir şey değildi. Anladınız mı? Ve çok
Zara'dan da sadece deri pantolonu beğendi Zeynep.
çok iyi bir elbise buldum. Hazır mısın? Onu göstereceğim.
Elbise mi buldun? Burası Koton. Koton'a girdik şimdi.
Dur bekle.
Hı, harikasın Zeynep'ciğim. Çok cici oldun.
Çok iyi ya.
<laughs> Beğendin mi? Gerçekten şaka mı yapıyorsun?
Çok çok kötü anne, ben bunu nasıl beğenebilirim?
İşte ben de onu anlamaya çalışıyorum. Nasıl beğendin? Zeynep pek beğenmezdi böyle bir şeyi de.
Ben bunu nasıl beğenebilirim? Çok kötü. Gerçekten hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş, hiç hoşuma gitmedi. Elbise gerçekten çok kötü. Bu bak, bunun için sütun gibi bacakların olmalı anneciğim, değil mi?
Evet.
İncecik. Bak tam olarak benim kesinlikle bacaklarım gibi değil. Kesinlikle çok daha ince olması gerekiyor. Çok çok daha ince.
Bakalım buradan bir şey bulabilecek miyiz? Şu ana kadar gezdik, gezdik, gezdik. Hiçbir şey beğenemedik.
Elbise ne güzel. Etek pardon.
Aa, güzelmiş.
Etek güzel.
Üst nasıl bir şey?
Üstü kötü. Bence şurada bir tane gözüme bir şey kestirmiştim. Etek olabilir, ona bakalım gel.
Elbise yok mu ya? Zeynep beni çağırıyor. Ah, bir tık uzun yapsalar bunları.
Bedeni ne bunun? Bu S. Hadi M'sine bakayım senin.
Benim için. Hadi Mersin'e bak.
Bu large.
Buldun mu?
M'si nerede?
Buldun mu?
Bulamıyorum. Buldum.
Buldum. Tut bakayım belini. Nereye geliyor?
Çok güzel ama.
<laughs> Bana göre gene kısa.
Ama çok güzel. Ama güzel değil mi?
Güzel. Bunu sonra düşünürsün.
Ama tamam, şimdi düşün.
Kaç liraymış?
<laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlarımız fiyatı merak ediyordur.
300.
300 lira. Neyse. Bırakıyoruz. Bırakıyoruz tatlım, bırakıyoruz. Hadi kız.
Şimdi size tuttuklarımı göstereceğim. Anne ilk önce onu al bakayım. Bu arada bunu anneme ne <laughs> bunu denettireceğim. Ben bunu deneyeceğim. Evet. Ve şöyle bir gömlek buldum. Hoşuma gitti. Tatlı yani bence. Bence güzel. Yani bunun altına ya beyaz bir şey bulabilirim ya da yeşil bir şey bulabilirim. Tut bakayım, bir de o kadar tatlı bir şey buldum ki. Şu eteğe bir bakar mısınız? Çok iyi değil mi?
Hala Koton'dayız.
Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı. Bence kesinlikle bunu tutması. Bir bu var, bir de bir büyük bedenini aldık. Hangisi olur bilmiyorum. O yüzden bir de bunun üstü var sanırım burada ama bunlar Bu ne be?
Yok ya.
Bu ne ayol?
Hem alt hem üst aynı olmasın.
Bu ne ayol öyle? <laughs> Başka bir şey bakalım gel. Bu taraflara bakmadım daha, bu taraflara bakacağım. Şu anda eve geldik ve hava o kadar sıcak ki size gerçekten anlatamam. Yani şort giymeme rağmen alev alev yanıyorum böyle. İçim yanıyor resmen. Her neyse. Eğer ne aldığımı bakmak istiyor iseniz bir sonraki bayram videomuzu izleyebilirsiniz. Ne aldığımı öğrenmek için bir sonraki bayram videomuzu bekleyin. Yani bence güzel. Bence rengi güzel. Şimdi Instagram'da da story atmıştım. Artık görenleriniz erken gördü birazcık. Güzel mi değil mi diye. Hani alayım mı almayayım mı diye. Ne bakıyorum be? <laughs> Ne bakıyorum be? Alayım mı almayayım mı diye bir şey paylaşmıştım. Story atmıştım. İşte güzel güzel değil diye. Çoğunluğu güzel dedi. Yani büyük bir çoğunluğu güzel dedi. O yüzden ben de aldım yani. Her neyse, sizi çok seviyorum. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu arada sıradaki video bu kanala mı gelir, diğer kanala mı gelir hiçbir fikrim yok. O yüzden siz böyle kontrol edin. Video gelecek, beklemede kalın. Ya bu kanala ya bu diğer kanala. Bu arada diğer kanalımızın ismini bilmeyenler varsa aşağı açıklama kısmındaki linki açıklama kısmına link olarak bırakıyoruz. Konuşamadım. Bir an konuşmayı unuttum. Her neyse. Hepinizi tekrardan kocaman öpüyorum. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.